Şşş, dur. Dur, dur, dur. Dur oğlum, dur. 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 Efendim? Ne yaptın oğlum? He? İlk karşılaşmamız böyle mi olacak seninle? Dur. Dur. Ay, ay, vay, vay. Dur. <laughs> Dur, çık, çık. Koçum, ne yaptın oğlum? İyi mi? Oo, bak. He, he. Oğlan sen kiloya gitmişsin, boyun küçülür gibi olmuş. Ne yaptın bakayım? He? Özledin mi lan? Özledin mi oğlum sen beni? Yerim seni, vallahi yerim bak. Aslanım benim. Efendim, hadi koş. Hadi koş. Koş da bir görüversin abi. Hadi bana değil lan, çarpacaksın. Bakalım ne olmuş burada, neler varmış. Hani tavuklar tam mı oğlum? Dur dur, güvercinimizi kaçıracaksın, dur. Dur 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 köpek. Hadi dur, güvercin yerine girsin, dur. Dur oğlum dur, yumurtası varmış şunun bak, dur. Kalkarsa o salak düşer bak, o oynuyor bile. Heh. Dur efendim. Hadi kızım gir içeri. Aa, gir bakayım. Bak nereden hadi. Gir. Sen nereden çıktıysan oradan gireceksin hadi. Dur. Heh. Delikten gireceksin. Buraları kapatmış yere babam çuvalla. Efendim. Gözetliyor musun sen bunları? Bakalım neler var neler var. Tavuk burada yumurtada. Korkma yattın oğlum. Dur korkma korkma. Babam güvercin yattı diyordu. Nereye yatmış o? Burada yok. Hani oğlum öteki? Aha, buraya yatmış. Bakalım. Hangisiniz? Yumurtan yok mu senin altında? Bak. Yuh, kaç tane yatmış. Lan babam bir de bunları yatıyor diyor. Oğlum kaç tane yumurtladı bu? Böyle yumurta mı olur? Dur. Dur da sen niye bu kadar yumurtladın kızım? Hey Allah'ım yarabbim. Neyse ben size bakarım birazdan. Oğlum bu kuş manyak lan. Kaç tane yumurta yumurtlamış lan. Dur kaç. Bak çamur ettin oğlum. Çamur ettin efendim. Her yer taş zaten. Dur oğlum bak etme, ben sana yumurta. Hayır. Dur. Üstümü ne yaptın bak? Ne yaptın? Hayır. Yapma. Tamam, hoplamak olmaz. Çamurluyken ben sana atlama demiyor mu? Sadece oyna gez hadi. Ağzını açtın, her yerimi mahvettin. Dur. Çamur oldum oğlum, atlama diyorsun lan, atlama lan, atlama lan, atlama. Tamam seviyorum bak, seviyorum. Atlamak yok tamam mı bak, çamur. Çamur oğlum. Çamur anlıyorum, özlüyorsun da. Mahvettin. Vallahi tırnaklarını da yırtıyor üstümü. Sen dana gibi olmuşsun yine maşallah. Ne bu? Oo, kürkünü yediğim. Tamam ha, böyle dur bak, tamam mı? Böyle dur. Heh, atlama yapma bak, üstümü ne yaptın bak. Ne hale geldin.
Olmaz öyle. Biliyorum, tamam. Seviyorsun, özlüyorsun. Bilem ben sana. He? Hep sen bana mı atlayacaksın? <laughs> Tamam. Sakın. Yürü. Afa, hayır. Efe bak, hayır diyorum. Efe valla bak çamur ettin her yerime ha. Senin yüzünden ben burada çamurda gelemiyorum ya. Niye çamur ediyorsun sen benim her yerimi? Sevdim ya oğlum. Tamam özlüyorsun, dur. Senin vallahi kürkünü yerim bak. Yerim yerim. Diş geçmiyor maşallah bunun kürküne. Bak bir diş geçmez buna. Kocaman ya maşallah. Yerim lan bak be. Bunlar ne olmuş böyle? Tavuklar kaç tane kaldı oğlum la? 50 tane tavuktan 20 tane mi, 24 tane mi, 22 tane mi? Vay, epeydir gelmemek böyle bir şey oluyor demek. Efe bundan sonra hep geleceğim. Aa bak korkma korkma tavuk. Efe bundan sonra geleceğim. Buraları falan düzelteceğiz. Buralar ne olmuş böyle ya? Uğramayınca bak çok kötü oluyor her yer. Bu kaç tane horoz var ha? Bir, iki. <laughs> Yanımdan da gitmiyor ya. Tamam oğlum bak seviyorum bak. Ama üstüme atlamak yok, tamam mı? Bu güvercin yine çıktı. Ne biçim yumurta yatıyor bunlar ya? Adam gibi yatmıyorlar da. Efe normal gezinen bak. Normal gezinen oğlum. Aman. Atlama oğlum bak tamam. Efem dur. Bunları falan mahvetmiş tavuklar. Bayağı buralara ben bayağı girişeceğim anlaşılan. Ay. He. <laughs> Oğlum elimde çamur oldu la. Oğlum niye böyle hep sev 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 sev. Nereye kadar? Koçum benim. Bunlar ne yapmış tavuklar? Başka bahçeye geçmiyorlar değil mi bunlar? Ay. Ama bahçe mahvolmuş. Çardak mardak dağılmış her yer. Lan Efe. Çamur ettin beni la. Çamur ettin oğlum beni la. Demek ki burada çamurda gezilmiyor. Buralar falan hep yatmış ya. Ne oldu buralara böyle? Bunlar nasıl yatağı böyle ya? Bunlara ben bir daha geleceğim buraya anlaşılan. Tamam efendim, tamam. Tamam oğlum, tamam. Kaçma la, dur.